Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün çok güzel, çok lezzetli bir limonata yapımını size anlatacağım. İlk önce iki tane limon, bir tane portakalımızın olması gerekiyor. Şimdi önemli olan şey bunları güzelce yıkayıp buzluğumuza koymamız lazım. Mevsiminde de mevsim dışı olduğunda da buzluğunuza bunu atabilirsiniz mevsiminde. İstediğiniz zaman çıkarıp buzluktan yapabilirsiniz. Şimdi güzelce yıkayıp buzluğa atıyoruz. Şimdi buzluktan çıkarttık. Yaklaşık bir 5 dakika kadar bekliyor. O çok fazla sertliği gitmiş oluyor. Şimdi eğer rondoda çekecekseniz şekerle beraber çekebilirsiniz. Bıçakla bunları küçük parçalara ayırıp rondodan çekebilirsiniz ama rondoda bazen sert olduğu için sıkıntı çıkıyor. Ben onun için elimde rendeleyeceğim bunları. Sonra şekerle de biraz ovacağım. Şimdi hemen rendeleme işlemine geçiyorum. Evet, şimdi limon ve portakalımızı kabuğuyla beraber rendeledik. Dediğim gibi siz rondodan da geçirebilirsiniz. O zaman içine şekeri de katın. Beraber karışacaktır. Bu arada kabuğuyla yaptık. Hani kabuğunda bir asit tadı, böyle kötü bir tat olabilir diye soranlar olursa buzlukta beklettiğimiz için o tat olmuyor. Şimdi içine bir bardak şeker ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da limon tuzu, birazcık ekşilik versin diye. Onları da ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Evet, şimdi bir kabımıza 3 litre su ilave ediyoruz. Evet, şimdi üstüne süzgecimizi koyuyoruz ve yaptığımız bu karışımı yedire yedire yavaş yavaş ekliyoruz.
Evet, 5-6 dakika ovduk iyice karışması için. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağız. Bir saat, 1,5 saat kadar aromasının ve renginin iyice geçmesi için sonucunu sunumla paylaşacağız.